Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün ani bir kararla memlekete gitmeye kararı aldık. Ee, şöyle oldu, hava çok güzel, bayağı güzel bir mm, güneş var. Havalar birkaç gün toparlayacak. Biz de dedik ki bir köy yapalım, bir memlekete gidelim, Gümüşhane memleketimiz. Ee, bir Gümüşhane yapalım, gelelim dedik. Ee, bakalım bir dört beş gün yokuz. Ondan sonra zaten okullar var. Ee, ancak haftaya perşembeye falan tekrar video atabileceğim. Ben de gitmeden şöyle bir kısa video çekeyim istedim sizlere. Ee, arkadaşlar her şey gayet yolunda balkonda. Renkler çok güzel. E, sürekli renkler geliyor zaten. Bitkilerimiz büyüyor, gelişiyor. Ee, bakın şu para ağacına, inanılmaz güzel oldu. Kıpkırmızı oldu. Yani her biri gerçekten o kadar güzel ki seyrine doyulmuyor. Ee, ama gel gör ki ben de seyir edemiyorum. <laughs> O kadar yoğunum ki arkadaşlar. Yani üç gün okula gidiyorum. E, şimdi köye gideceğiz zaten. E, köye okula gitmediğim zamanlarda bitkilere bakmak istiyorum ama o arada da temizlik, başka işler çıkıyor. E, zaten haftaya sınav haftamız. Ondan sonraki hafta da öyle sınav haftamız. E, o yüzden yani çok yoğun olacak birkaç hafta beni bekliyor. Daha sonra ara tatile gireceğiz. Sömestr tatiline inşallah. O arada epeyce bir boşluğum olacak. E, bitkilerimle de daha güzel vakit geçirip daha çok ilgilenebileceğim inşallah, havalar da müsaade ederse. E, biliyorsunuz çok soğuk bir hafta geçirdik. Yani gerçekten inanılmaz soğuktu. E, tabii bitkiler, sukulentler bunu çok seviyor. Anlaşıldığı üzere. Bakın şuna, kıpkırmızı oldu artık. Kalanço ciğer. Yani bunu şöyle çelik alsam çok aslında fena olmaz. Ama e, ne zaman alacağım? Hani dediğim gibi vaktim yok. Bitkilere düzenleme yapmak e, güzel olur ama hiç vaktim yok arkadaşlar. İnanın ki Medusam çok güzel bebek e, düzmeye başladı. Kocaman rozetiyle. Her şey güzel güzel gidiyor. Opalinalarım renklenmeye başlamışlar. Biliyorsunuz bir opalina saksısı böyle yapmıştım kendime. Küçük opalinalardan bu. Daha dolgun ve e, daha ne diyeyim size, tatlış böyle pembe renk oluyor. Şuraya da tırtıl verigatemi koymuştum. Yani çok güzel bir şekilde orbiculatamı koydum. Bakalım, hiç sulamadım daha bunları da. Gel, geldiğimde anca sularım herhalde. Su vermeyeceğim bir süre daha. Evet, böyle arkadaşlar, mükemmel, güzel güzel büyüyorlar diyebilirim size. Ghostim, e, Ghost'um pardon, Ghosty değil, Ghost bu. E, bunun da saksısını yine değiştireceğim ilkbaharda. Çok güzel bir saksıya geçireceğim inşallah.
Letizyalar artık böyle bakın kıpkırmızı olma yolunda ilerliyorlar. Ama bu böyle de güzel. Yeşille birlikte böyle kırmızı uyumu da çok güzel. Yani kızarmasa da bu şekilde de gayet gözlerimizi, gönlümüzü doyuruyor diyebiliriz. Ee, şurada benim şey Sedum Joyce'um var. Ee, mükemmel renklenmiş. Onu size göstermek istiyorum. Artık o kadar çok dallandı ki. Bakın arkadaşlar, renklere bakın. Şunun tatlılığına bakın. Yani sedum türü ama sedum deyip geçmeyeceksin. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şu kızın kırmızılığa, şu güzelliğe. Ben e, yani bakın her yerden de yavru geliyor sürekli, sürekli. Bakın şu çok güzel ya. İnanılmaz güzelleşmiş. Yani böyle e, daha da güzel çekmek istiyorum sizlere de. Benim telefonum o kadar güzel <laughs> çekemiyor maalesef. İnanın yansıdığından çok daha güzel renkleri var. Sedum Joyce arkadaşlar bu. Yani asla ve asla klasiklerden vazgeçmeyin diyorlar ya. Kesinlikle katılıyorum o vazgeçmeyin diyenlere. E, klasikler her zaman güzeldir. Linguas artık yani mesela bir linguas mükemmel bir tür. E, ben böyle urluları çok sevmem ama e, ilk Linguas'la başladım urlu almaya. Ve iyi ki almışım diyorum. Muhteşem renkleniyor. Çok daha bakımı kolay. Yani güzel büyüyen bir tür e, edinebilirsiniz. E, Crispatum da öyle tatlış tatlış büyüyor. Miniş miniş büyüyor böyle burada. Acele etmiyoruz. E, acele etmeden yavaş yavaş bitkilerimizi büyütüyoruz. Pink Donalarım bakın. Ya muhteşemsiniz. Çok tatlısınız. Graptoveria türlerinden arkadaşlar. Şurada çok güzel bir güzelliğim var. Echeveria Sanga. Arkadaşlar bu her zaman bu renk oluyor. Yaz kış. Muhteşem bir rengi var böyle. E, bir tane de kaktüs marketinden şey aldım. Purple Rose aldım. E, o da çok harika bir tür arkadaşlar. O da geldiğinde size yine göstereceğim muhakkak ki. İşte diğer türlerim var burada. En son aldıklarım Diamond, Colorata Diamond. Bakar mısınız renge? Nasıl güzel. Bluebird. Bu Bluebird de çok güzel büyüyen bir tür yani. Hemen toparlıyor, hemen büyüyor gerçekten. Muhteşem lipstick. Ee, bunlar yine en son aldıklarım. Şöyle bakın şuna nasıl güzelleşti. Bu böyle bir tür işte kıpkırmızı oluyor. Çok güzelleşiyor gerçekten. Ee, şunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim klasiklerden. Ama herkeste bulunmayan bir klasik. Yani her satıcı da satmıyor bunu. Violet Queen verigatisi var bunun. Ama bence düzü verigatisinden daha güzel. Benim iddiam tabii. Herkesin kendi kişisel zevki değişir. Ama bence bunun düzü daha güzel. Violet Queen arkadaşlar. Ee, çok güzel bir tür. İnşallah e, güzel güzel büyüsün diyorum.
Buradaki kocaman devler zaten biliyorsunuz muhteşem. Opalinam da öyle. Her biri çok güzel büyüyor arkadaşlar. Dusty Rose, Dusty Rose'larım çok fazla var. Ee, onların hepsini böyle güzel bir saksı yapmak istiyorum. Büyükçe bir saksı, göze, gönle hoş bir saksı. Şu Candy diye aldığım şeftali tonlarında bir tür yine. Bunu da çok sevdim. Lavim çok güzel büyüyor. Gerçekten beni çok mutlu ediyor. Onun böyle gelişimini ve e, güzelliğini izlemek. Böyle arkadaşlar, yani her şey yolunda benim balkonda. Şunun çok taliplisi var. Arkadaşlar ben bunun formu bozulmasın diye bebeklerini almıyorum. Ama bu e, çok fazla çiçek dalı veren bir tür. E, <laughs> bekler misiniz o kadar bilmiyorum ama e, çiçek dallarından yaprak yatırıp hani büyütmeyi düşünüyorum isteyenler için. Bakacağız, göreceğiz. E, çok da satılan bir tür değil. İsmini de tam bulamadım zaten. Ben Funny diye aldım. İngilizce Funny de yazdım. Yine Google'dan çıkmadı. Fark etmiyor yani. Normalde İngilizce'de funny kelimesi komik demek. Zaten adıyla alakası yok İngilizcesinin ama e, normal okunuşuyla da yazdım Google'a. Yine bulamadım arkadaşlar. Yine Luella Variegatem. Muhteşem formu. Her biri çok güzel. Sanga arkadaşlar yine formuna aşık olduklarımdan. Çok güzel büyüyorlar burada. Her biri harika büyüyorlar. Şuna bakın. Çok güzelleşti ya. Muhteşem oldu. Bu da e, bu hafta yine gelen bitkilerler, bitkilerdendi. E, kocaman rozetleri geldi tabii bunun.